Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda <clears throat> baktığın yere şimşek ve el hareketi hızlı hızlı nasıl yapılır size onu göstereceğim. <clears throat> Şimdi burada iki komut bloğu var. Ben şöyle yazdım. Bunu yazmamışım. Bekle yazayım. Şöyle yazacaksınız. Sonra ikisini de yine alıyorsunuz. Bakın oldu. Bak. Sonra şimşek çarptırmaya buraya komut burada zaten. Buradan bakarsınız. Yazarsınız. Şimdi yine dedim. Bakın. Baktığın yere şimşek. Piglin'e dönüştü arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. İzleyin. İzleyin arkadaşlar şimdi ne yapıyorum. Arkadaşlar izleyin. Bakın. Arkadaşlar şöyle. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar kulaklıklıyım. Böyle yapıyorum çünkü ses gitmesin diye. Arkadaşlar izleyin. Bakın kamerayı şöyle ters çevireyim. Oldu mu arkadaşlar? Oldu oldu. Tamam. Şimdi 200 yapsam olur mu? Olmadı. Tamam, oldu. Çok fazla ses var arkadaşlar. Tamam. Bu videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bekle, bir şey diyeceğim. Abone olup like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, ne olmuyor ya? Bekleyin. Ha. Oh, telefon düşüyor. Hı. Tamam, oldu. Arkadaşlar, ben BoraLo hayranıyım. Belli zaten, bakın. BoraLo. Tüm skinleri var bende. Skin. Şu Katarina da gelmiyor. Feride arkadaşlar. BoraLo, TMC. Sonra BoraLo zaten bu. Sonra Bobby, Kevin, Anna 1545, Katarina, Dave 1545, Chris 15 Zoko. Bekleyin arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, geri gel. Zoko. Pardon, Coco. <clears throat> Zoko. Alevcan. Alevcane, Alevcane. Sonra Cemile. <clears throat> Bars. Bars neden bu kadar büyük gözüküyor? Arkadaşlar. Ya gelsene o. Gel şuraya gel. Gelmiyor ki arkadaşlar. Heh, tamam, oldu oldu. Arkadaşlar, geri kalan videoyu da burada devam edelim.
Bobby olayım bu sefer, Bobby. Ama bekle, Bobby'nin daha fazla farklı hali var. Ferited, Ferited, Stark, CTN falan var. Bunlar ne ben bilmiyorum. Yapmışım böyle. Kolsuz Boralo. Bakın. Heh, Bobby'nin bu halini buldum. Ama buradaki hali bakın. Hiperoksin Boralo. Yüce Usta. Yüce Usta, Boralo, Kevin, Toprak Kollu Bobby, Pelerinli Kevin. Bobby, Kons, Boralo 3, Ares. Bu da kim? Bilmiyorum. Bu kim? Arkadaşlar, Technoblade, Sonic falan var. Benim şeylerim nereye gitti? Ha, burada. Toprak kollu Bobby var mı burada? Toprak kollu yok herhalde. Var da bu tek kollu. Tek kollu dediğim tek kollu. İşte toprak kollu işte. Neyse bir şey olmaz, bunu yapayım. Heh, dönüştük. Şimdi izleyin. Taşıya çıktı su. Arkadaşlar, bunu daha fazla yapacağım. Çok fazla ses var. 40'a kadar yaptım.
Of. Asla bunu sağ be. <laughs> Oy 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 oy. Arkadaşlar kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.